Kadına yönelik şiddetin yalnızca bir söz veya darbe değil, bazen yok sayılmakla, bazen susturulmakla karşımıza çıkar.
Beykoz Belediye Başkan Vekili Sayın Özlem Vural Gürzel hanımefendi yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde kadına şiddetin sadece sözle ya da darbeyle olmadığından bahsetmiş. Doğru söylemiş. Bu açıklamayı yaptığı gün Beykoz Belediyesi'nin başkanlık makamında kadına yönelik şiddet, yani taciz de bir kadına yönelik şiddet, bir belediye çalışanı kadına yapmış olduğu taciz yüzünden beş yıl ceza almış olan bir belediye başkanını ağırladı bu hanımefendi. Bu adamı başkanlık makamında misafir ediyorsun, dönüp balon uçurarak belediye çalışanı kadınlarla açıklama yapıyorsun. Nasıl bir ikiyüzlülük yapıyorsunuz? Herkes de bunu sessiz bir şekilde izliyor. Denebilir ki haberi yok. Haberi olmaması imkansız çünkü kendisi Mesudiye'ye C H P'liyken gittiğinde bu adamla görüşmedi ve fotoğraf vermedi. Bu konuyu da gayet iyi biliyor. Bildiğini ben de biliyorum. Yazıklar olsun.